Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Artık videolarımı şöyle ki bir hani YouTube'un raporlarından faydalandım, biraz baktım. İlk başta ilk bir iki videoyu cumartesi günü saat 1'de yayınlıyordum. Fakat takipçilerimin en aktif olduğu saat pazar günü saat 12'ye bunu aldım. Bundan sonra bu hafta ve hani bundan sonraki videolarda pazar günü saat 12'de yayınlanıyor olacak. Bugün biraz geç kaldık. Normalde hava artık karanlık oluyor ben işe giderken. Bir yandan da iyi oldu böyle gün doğuşunda size anlatacağım konuyla bağlantılı olmuş oldu en azından hava koşulları. Şimdi birkaç videomda hani yorumlarda kameramın iyi olduğunu söylediğinizi gördüm. Teşekkür ederim. Şimdi size bu videoda yani hem kamera ayarlarımı anlatmak istiyorum. Aslında kameranın modelinden, markasından bağımsız çekimlerinizi bir tık öteye taşıyabilecek, kendimce tabii bu, hani bunu yanlış anlamayın lütfen. Bu benim tamamen şahsi görüşüm. Ayarlardan size bahsedeceğim. Tabii bu videomda ve hani bundan önceki videolarımda da böyleydi konu. Bu bahsettiğim içeriklerin hiçbirisi reklam veya sponsorluk anlaşması değil. Zaten çok küçük bir kanalım. Böyle bir anlaşmaya benimle hiçbir firma varmaz. Olur ya günün birinde varırsa da bunu size zaten söylüyor olurum ilgili video içerisinde. Şu an kullandığım kamera Insta360 Ace Pro 2. Kullandığım mikrofon da yine aynı şekilde Insta360 Mic Air. Şimdi size ilk başta bu mikrofonu neden tercih ettiğimden bahsedeyim. Normal koşullarda bu mikrofon hani tüm cihazlara takılabiliyor, Type-C girişi olan. Fakat bir aparatı var. Hani bunu takmak gerekiyor alıcısı.
Fakat Insta360 Ace Pro, Ace Pro 2 ve X5'te hiçbir adaptör olmadan direkt Bluetooth ile bu bağlantıyı sağlayabiliyorsunuz. Benim de hani bu mikrofonu seçerken ki seçme sebebim buydu açıkçası. Hem kayıpsız ses alıyor. Testlerimde böyle gördüm. Hem de yani yağışlarda da çekim yapabiliyorum. Bir de yani hiç kameranın üzerinde falan da bir ağırlık teşkil etmediği için çok iyi oluyor. Şurada bir durayım, size kameramı nasıl kaskıma taktığımı aynadan göstereyim.
Kask bağlama aparatım şu şekilde. Tam kaska göre yaptım. Şöyle bir tane de güvenlik aparatı var. Mikrofon da tam olarak şu bölgede içeri küçük mıknatısı yapıştırdım. Mikrofonu onun üzerine bırakıyorum.
Çekim yaparken otomatik ayarlardan faydalanmıyorum. Neden duraksadım? Çünkü şimdi evden çıkarken hava biraz daha karanlıktı. Fakat şu an aydınlık. Şimdi manuel ayarların bir numaralı handikapı bu. Yani ışık koşullarının değişeceği senaryolarda kamera size uyum sağlayamıyor. Şu an biraz gökyüzü mesela size patlıyor olabilir. Bunun sebebinden de birazdan size bahsedeceğim. Neden manuel modları kullandığımdan biraz size bahsedeyim. Normal koşullarda eğer ki otomatik modu açarsanız kamera o anlık, yani bir binanın gölgesinden bile geçseniz shutter speed'le, beyaz dengesiyle, bunlardan birazdan detaylı olarak bahsedeceğim size. Kendi ayarlarımı da bir referans olması açısından sizinle paylaşacağım. Bunlarla sürekli oynadığı için koşullara göre o video içerisinde bir kararsızlık oluyor. Siz eğer ki böyle benim gibi şu an örneğin 20 dakikalık bir yolculuk yapacağım. Çok fazla hava koşullarının değişme şansı yok. Böyle durumlarda manuel kullanırsanız daha sinematik çekimler yakalayabilirsiniz.
Ben ki hani hobi olarak biraz fotoğrafçılıkla ilgileniyorum. Bu kamera modelini seçerken bu da etkili oldu. Bunu tercih etme sebebim Leica'nın lensini kullanmasıydı. Bunun birden fazla getirisi oluyor. Leica çok büyük bir fotoğraf firması diyeyim size. Hani lens üreticisi, aynı zamanda makine de üretiyor. <clears throat> Ve sanıyorum şu an yani kallavi fiyatlarda olan makine bu. Çoğu bildiğimiz makinenin çok daha hani Sony'lerin, Nikon'ların, Canon'ların vesaire Fujifilm'lerin çok daha üstünde fiyat bandı olan bir firma. Şimdi burada hem bu lensin kalitesinden yana faydası oluyor hem de Leica'nın getirdiği birkaç renk paleti var bu makinede. Şu an örneğin ben Leica'nın Vivid renk paletini kullanıyorum. Ben videoyu editlerken yani post prodüksiyonda renklerle hiç oynamıyorum. Normalde log da çekim yapabiliyor bu kamera. Renklerle daha fazla oynamanızı sağlayan bir çekim modu bu. Fakat ben sadece edit yaparken kesme, biçme yapıyorum. Şöyle arkadaşı geçelim. Biraz kararsız bir sürüşü var. Sağa sola oynuyordu çünkü. Şimdi sizin çekiminizi en çok etkileyen faktörleri sayıyorum. Bunlardan ilki shutter speed, çekim kare hızı. Bu normal koşullarda eğer ki diyaframı olan, yani merceğin önünde açıp kapanan perdeleri olan bir kamera olsaydı ki ben bu kamerayı aldığım tarihte böyle bir kamera yoktu. Olsaydı onu tercih ederdim. Şu an DJI'nin Action 6 modeli çıktı, diyafram ayarlı. Tabii çok kısıtlı bir diyafram ayarı var onda da. Onu ancak hani deneyerek ne kadar faydalı olduğunu görebilirim. O çıktı. Onun öncesinde yoktu. Bu nedenle normal şartlarda diyaframı olan bir makine olsaydı, şu an ben mesela 60K'da çekiyorum bu videoyu. 120, 1 bölü 120 kare hızını yakalıyor olmam lazım. Bu bir hani kural diyeyim size sinemacılıkta.
Fakat ben ışığı da şu an mecburen bununla ayarladığımız için bu kare hızı arttıkça çekim kararır. Yani ortam ışığı daha karanlık olur. Referans olması açısından şu an mesela gün doğumunda çok fazla gün ışığı olmadığı için ben 1 bölü 260'ta çekiyorum şu an. Az önce ilk giriş yaptığımda 240'taydı bu. Biraz da sisli bir hava var bugün, çok güzel. Mesela gün çok aydınlık bir öğlen saati olsaydı bunu 1 bölü 1000'e kadar çıkmak gerekebiliyor. Bunun dışında çekimi en çok etkileyen ayarlardan birisi beyaz dengesi. Makinede white balance diye yazar. Büyük bir çoğunlukta, en azından benimkinde öyle. Bunu da şöyle düşünmek lazım. Bu değeri arttırırsanız biraz daha sarımtırak bir çekim yapabilirsiniz. Burada aslında siz kameraya, hani teknik olarak çok kısa değineyim, şunu söylüyorsunuz. Şu Kelvin gücünde beyaz budur diyorsunuz. Yani siz şimdi mesela gün ışığında 5400'e ayarlarsanız bunu gerçekten güneş altında beyazı beyaz olarak algılıyor kamera. Ama mesela bunu 6200 yapsanız hafif beyazı bir sarı, sarımsı algılar. Bu da birazcık hani böyle renklerle oynamanıza olanak sağlayan bir şey. Yine referans olması açısından söylüyorum. Şu an benim ayarım 5600'de. Biraz daha böyle eğer ki gökyüzünün mavi çıkmasını isterseniz, mavi detaylar biraz daha ortaya çıksın isterseniz yapacağınız şey bunu biraz kısmak. Mesela 5000 yapsam gökyüzü size masmavi gözükür. Ya da navigasyondaki bu kısım örneğin. Bunun dışında dediğim gibi renk paleti olarak ben daha canlı renkler olması adına Vivid'i seçiyorum. Bir de ISO ayarı var. Bu da karanlıkta aslında sizin kameranızın hani dijital olarak uyguladığı bir pozlama. Yani bu şeyi açıyor. Karanlığı biraz daha açıyor ama bu ne yapıyor? Hani çoğu mesela kamera, telefon kamerasında da böyle şey görürsünüz, kalitesiz, hani grenli, yani böyle şey bulutlu gibi gördüğünüz fotoğraflar bu ISO değerinin çok yüksek olmasından kaynaklı. Bunu ben hani biraz yine böyle tünellerden, çok kısa köprülerden geçtiğim için tam manuel yapmıyorum. Otomatikte, fakat maksimum bunu 400'e açacak şekilde kısıtladım. Şuradan geçelim.
Biraz hava alalım. Yeni vizörüm güzel. Pinoklu bu da. O sayede bu olmuyor. Tabii Pinok da bir yere kadar. Yine bir çok böyle durgun trafikte olursanız birazcık buhar yapar. ISO değerim de dediğim gibi şu an benim max 400'de. Bunun dışında bir de pozlama ayarı var. Bu da iPhone'larda da var, Samsung'larda da var, Android'lerde de vardır %99. Biraz bunu arttırarak aydınlatabiliyorsunuz. Ben manuel ayarladığım için yani şu görüntüdense, yani mesela gökyüzü o kadar parlak ki bulutları bile seçemediğiniz durumdansa ben bir tık daha loş olmasını tercih ettiğim için bunu da eksi 0.7 olarak ayarlıyorum. Bunun dışında şu an düşünüyorum başka ne ayarımız var. Netlik ayarı var. Yani bu küçük ekranlarda, mobil cihazlarda izlendiği zaman, izlenecekse eğer bu netlik ayarını en yüksekte yapmanız daha iyi sonuç veriyor. Fakat ben YouTube'a video yüklediğim için, web'ten veya televizyonlardan da izlendiği için bunu orta ayarda tercih ediyorum, netlik ayarını. Bir de bunun dışında stabilizasyon var. Yani bunu da size şu an böyle evin içinde gidiyor gibi görmemeniz için birazcık hani motorun üstünde sonuçta bir aksiyon yaşıyoruz. Onu da size biraz sezdirebilmesi için bu ayarı ben düşük seviyede tutuyorum. Yani çok fazla videoyu stabilize etmiyor kamera. Onu açtığınız zaman zaten bu çerçevelerden de bir tık kısıyor ki kamera o ortayı hep sabit tutabilsin. O nedenle onu düşükte tutuyorum. Yani kamera ayarlarım bu şekilde. Tabii yani bu çok teknik bir konu. Bununla ilgili tekrar video da çekeriz. Daha örneğin değişken koşullarda neler yapıyorum diye. Biraz fotoğrafçılığa giriş gibi olur ama faydalı olacağını düşünüyorum size. Bir tek mikrofonda da bir ayar var. Hani ondan size bahsetmedim. Onu da söyleyeyim. Şimdi ben mikrofonu kullanırken her mikrofonun içinden çıkıyor bu tüy. O aslında biraz böyle rüzgar patlamasını engellemek için olan bir aparat diyeyim. Onu takıyorum bir kere. Ve ağzıma ama çok yakın taktığım için bu mikrofonu. Hani size mümkün mertebe böyle nefes sesi tabii ki geliyordur. Ama hani çok fazla gelmemesi için veya anlık bu rüzgar böyle patlaması sesleri gelmemesi için Kamerada bu mikrofonun hangi hassasiyette sesi alacağının bir ayarı var. Ses besleme ayarı. Bunu da -12 desibelde tutuyorum. Ve bu da hani kendi gözlemlerime göre rüzgar sesini oldukça azaltıyor. Aynı şekilde benim nefes sesimi de azaltmış oluyor. Yine geliyordur dediğim gibi. <laughs> Sonuçta nefes alıyorum kaskın içinde. Küçük bir alan bu. Ama bu şekilde en doğru ayarları yakaladım, kendi ayarlarımı. Siz nasıl buluyorsunuz kamera ayarlarımı? Örneğin şu an çok güzel bir gundoğumu başladı. Mesela bu görüntü size nasıl yansıyor? Beğendiniz mi? Hani bana derseniz ki sesin çok az, bu ayarı değiştirebilirim. İşte görüntü çok karanlık, bir sonraki çekimde biraz daha aydınlık çekim yapmaya çalışabilirim. Yani bu tür yorumlarınız benim için çok kıymetli. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi bu konu çok teknik bir konuydu. Yine sorularınız olursa size yardımcı olmaya çalışırım yorumlarda. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.